Frekansınızı yükseltin. Peki bu frekansı yükseltmek için gün içinde konuşmalarımız, davranışlarımız, birbirimize bakışla, bakışmamız, efendim söylemlerimiz bizi nasıl etkiliyor? Yükseltiyor ya da düşürüyor. İçinde bulunduğumuz ortamlar, girdiğimiz mekanlar, yaklaşım tarzımız, bakış açımız, bütün bunlar bizim frekansımızı ya çıkartıyor ya düşürüyor. Örnek, birisi size nasılsınız dedi ve siz de dediniz ki ah ah ölüyorum, yorgunum, bittim. Bittim dediniz mesela, bittim en çok kullanılan şey değil mi? Bu soruya bu tip cevaplar verirseniz frekansınız on. Ne diyorduk? iki yüz hertzin altında, yani bu onları yirmileri düşünün frekans sayısı olarak. iki yüzün altındaki her türlü frekans düşük. Sizin bir şeyi gerçekleştirmek, sevgide ve huzurda olabilmek için iki yüz hertz frekansın üstüne çıkabiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü sevgi iki yüz hertzin üzerinde oluşturuluyor. E sen ölüyorum dedin, ne oldu? Ne oldu? Ölüyorum dedin. on frekansındasın. Peki nasılsınız sorusuna sürünüyorum derseniz, bak ölüyorum dedin, on frekans. Sürünüyorum dedin. Hayatınıza sürüneceğiniz insanları, olayları ve durumları çekersiniz. Kendinize ve kimseye faydanız olmaz. Hadi bu da ölüden bir tık iyi, ölmedin, sürünüyorsun, yirmi frekansı. Nasılsınız sorusuna kötüyüm derseniz hayatınıza kötü insanları, durumları ve olayları çekersiniz. Kendinize ve kimseye faydanız olmaz. Kötüyüm derseniz hayatınıza kötü insanları ve olayları çekersiniz. Tekrar söylüyorum. Ve frekansı da otuzdur. Tekrar soruyorum. Nasılsınız? Dediniz ki iyi olmaya çalışıyorum. İyi olmaya çalışıyorum. Derseniz hayatınıza iyi insanları, iyi olayları ve durumları çekersiniz. Hadi yine bu kırk. İyi olmaya çalışıyorum. kırk frekansı. Anlaşıldı mı?
İyi olmaya en azından çalışıyor. Hmm. Peki bir daha soruyorum. Nasılsınız? Nasılsınız? Bugün artık bu size öyle bir ders olacak ki hem bugün içinde hem de önümüzdeki günlerde birisi size nasılsınız dediğinde hep ben aklınıza geleceğim. Hep bu soruların cevapları aklınıza gelecek. Bir farkındalık ve bilinç yaşayacaksınız ve diyeceksiniz ki hmm, şimdi söyleyeceğim şeyle nasıl olacağımı yaratacağım diyeceksiniz ve seçeceksiniz kelimenizi, cümlenizi. Evet, tekrar söylüyorum. Nasılsınız derseniz, iyiyim derseniz, nasılsınız sorusuna. Evet. İyi insanları, olayları ve durumları çekersiniz. Sadece kendinize faydanız olur. İyiyim derseniz sadece kendinize faydanız olur. İyi insanları da çekersiniz. Tamam. Bunun frekansı da ellidir. Yani giderek iyiye gidiyor farkındaysanız. Peki, tekrar soruyorum. Nasılsınız? Nasılsınız? Nasıl? Nasılsınız? Hı? Çok iyiyim derseniz hayatınıza çok iyi insanları, olayları ve durumları çekersiniz. Etrafınızdaki insanlara ve kendinize faydanız vardır. altmış frekansı çok iyi. altmış frekansı. Şimdi bakın. Nasılsınız sorusuna evet. Dediniz ki bu sefer harikayım. Harikayım dediniz. Nasılsınız sorusuna harikayım dediniz. Hı hı. Hayatınıza harika insanları, olayları ve durumları çekersiniz. Kendinize ve bütün insanlığa faydanız var. yetmiş frekansı. yetmiş frekans. Evet. Peki tekrar söylüyorum. Nasılsınız sorusuna şahaneyim derseniz bu oturacak sizde. İnanın ki siz bundan sonra asla bir daha nasılsınız sorusuna normal sıradan bir cevap vermeyeceksiniz. Ya da düşük frekanslı bir cevap vermeyeceksiniz. Bugün bu oturacak. Bu yayını kim sonradan da seyretse, YouTube'uma yüklenince de seyretse, şimdi de seyrediyor olsun, her türlü bu size oturacak. Nasılsın çok önemli. Çok sık duyduğumuz ve birbirimize sorduğumuz ve lütfen birisine gerçekten şöyle nasılsın falan diye sormayın. Gerçekten merak ediyor musun? Nasılsın? Evet, muhteşem ötesiyim. Bak, ötesi kelimesi bak. Muhteşem ötesiyim.
<laughs> Evet. Peki nasılsınız sorusuna şahaneyim derseniz hayatınıza şahane insanları, olayları ve durumları çekersiniz. Kendinize ve etrafınızdaki bütün insanlara, hayvanlara faydanız olacak. seksen frekansındadır şahaneyim. Tamam mı? Peki nasılsınız sorusuna bu sefer muhteşemim dediniz. Muhteşemim. Muhteşemim. Evet. Hayatınıza muhteşem insanları, olayları ve durumları çekersiniz. Kendinize ve bütün evrene katkınız olur. doksan frekansı. Durumun nasıl olursa olsun dışarıdan kendine müdahale ediyorsun. Yani sen şimdi ne oldu? Ben sabahleyin, ben söyleyeyim size, olanı söyleyeyim. Kalktım, gece uyumadım, başım ağrıyor, sırtım ağrıyor. Allah'ım yataktan kalkayım mı, kalkmayayım mı? Duşa kendimi hemen dedim ki ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, dün ne oldu? Tıt, attım kendimi duşa. Şöyle suyun altında Allah'ım şifalanıyorum, şifalanıyorum, şifalanıyorum. Üzerimdeki bütün ağırlığı, negatifi hepsini şifalandırıyorum. Evet, bütün negatif enerjilerden arınıyorum dediğim, yıkandım. Sirkeli suyumu yaptım. <coughs> Son suyuma. Sonra çıktım. Kahvemi yaptım. Bu kahve sabahtan beri elimde dolaşıyor. Ondan sonra kendimi boyadım. Ne oldu? Harikayım, harikayım, kötüyüm, kötüyüm değil. Zaten kötü kalkmışım. Niye kötüyüm diyeyim? Kendimi bak. Bir de ne oldu? Bak şimdi ısrarla bana lazım olan şeyi benimle birlikte size yapıyorum. Sebep ne? Diyorsun ki kötüyken şahaneyim diyemezsin ki. Sen, bu bir etki. Sen kendine ne söylersen o olacaksın. Zaten durum öyle oldu. Bunu değiştirmek için bunları söylüyorsun. Onun için tam tersine iyi hissetmiyorken olumlu sözcükleri daha fazla söylemek. Bak gittim hemen bir kırmızıya ihtiyacım var benim dedim. Açtım dedim ki kırmızı ne giyebilirim? Köklenme, hayat enerjisi, kırmızı. Hani günün rengi belki başkadır ama ben kırmızıyı özellikle seçtim. Ya gittim Fatma Ana'nın eli şifası kolyemi taktım. Tayfun Hoca'nın diğer kolyesini taktım. Tamam mı?
Ondan sonra Hazreti Süleyman'ın mührü yüzüğümü taktım. Böyle kendimi kodladım. Bunları takarken dedim ki yeşil, yeşim taşlarını. Dedim ki şifalanıyorum, yaşam çiçeğimi. Hepsini yeniden sabah sabah kodladım. Bana bunu getiriyorsun, bana bunu getiriyorsun, bana bunu getiriyorsun diye. Ondan sonra burası çok önemli lütfen. Yani kötüysem nasıl iyiyim diyeyim. Bilinçaltı bu. Bilinçaltı senin programlamanla hareket ediyor. Yani sen bilinçaltı, sen ona komut olarak neyi verirsen onu diyecek ki bu aa, kötü kalkmış olabilir ama çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim diyor. Muhteşemim diyor, şahaneyim diyor, muhteşem ötesim. Ben bu durumu yaratmalıyım komutunu alıyor. Anlatabiliyor muyum? Hepimiz, hepimiz, hiçbirimiz neyse sonuç itibariyle her sabah o acayip süper uçuyoruz, kalkmıyoruz. Kalkanlar da vardır. Ondan sonra ama yani ben kendi jenerasyonum için, jenerasyonuma göre süperim. Neden? Çünkü şey başlıyor ileri dönemde. Başlıyor deyip kodlamayacağım. Yani ne söylersen onu yaşıyorsun yani. Sonra bunlar birbirlerini tetikleyen, düşünsene bir apartmanda işte ileri yaşlarda, yaşlı demek istemiyorum, olgun ileri yaşlarda kişiler oturuyor. Hepsi kalkıyor, birbirlerine başlıyorlar sabahleyin buluşmalarında. Dizim ağrıyor, ondan sonra kıçım ağrıyor, gözüm ağrıyor, dişim düştü. Böyle birbirlerine sürekli aa, o kadar çoğaltıyorlar ki negatif enerji. Sonra bir türlü hepsi daha kötüye gidiyor. İyiye giden olmuyor. Söyleyeceğim şey şu. O özellikle böyle durumda olanların bunu daha çok söylemesi gerekiyor. Halbuki o ileriki yaşlardan birisi <coughs> mesela benim gibi olsa değil mi, kalkıp kötü olsalar bile bir dakika ya bunu hemen düzelt. Günden güne iyiye gidiyorum. Her gün daha güzel yürüyorum. Efendim yediğim içtiğim her şey bana şifa olarak yarıyor. Evet, enerjiyi nereye büyütürsen, nereye yöneltirsen, nereye odaklarsan orayı, evet. Sanki insanlar birbirlerinin hastalıklarını yarıştırıyorlar. Aa benim şekerim var. Aa benim kanserim var. Aa benim <coughs> <coughs> Tansiyonum var. Ya birçok şey birçok kişide de olabilir. Evet, enerjini nereye aktarırsan orası çoğalır. Nasılsınız sorusuna muhteşemim dersiniz. Hayatınıza muhteşem insanları, olayları ve durumları çekersiniz. Kendinize, bütüne ve e, bütün evrene katkınız olacaktır. Bak, sabah nasıl kalkmıştım? Ay başım, ay dişim, ay bilmem neyim, ay bedenimi kaldıramıyorum falan gibi. Ay Nur, çabuk duşa gir, kendine gel. Bu sen değilsin. Yaşam çok güzel. Bugün de hayata merhaba dediğin için şükretmelisin. Kalk, kalk çabuk, kendine gel. Kahveni yap, duşunu al. Bak şimdi tam da bunları oku. Şu anda bak gülüyorum gülüyorum. Gülmekten gözlerimden yaş geliyor ya. Kendi kendimi güldürüyorum. Evet, o hadi bakalım. Nasılsınız sorusuna mucizeyim derseniz hayatınıza mucize insanları, olayları ve durumları çekersiniz. Kendinize, insanlara, hayvanlara, bitkilere ve taşlara fayda sağlayacaksınız. Bakın iyi dinleyin. Kendinize, insanlara, hayvanlara, bitkilere ve taşlara fayda sağlayacaksınız. Şimdi yüz görmek demektir. Unutmayın arkadaşlar, benzer benzeri çeker. Bak, yüz frekansı aynı zamanda görmek demek. Benzer benzeri çekiyor. <clears throat> Artık frekansları öğrendiğimize göre mucize ötesiyiz. Her anımız ilahi aşkla dolsun. Evet, bu şey de çok yükseltir. Hayvanlara, bitkilere ve taşlara fayda sağlayacaksınız. Kalkıyorsunuz, sabah kalkıyoruz değil mi? Nerede yaşıyorsanız etrafınızda ne kadar hayvan varsa bir şekilde evde yediğimiz, içtiğimiz bir şeylerden, ne bileyim bakliyatlarımız oluyor, pirincimiz oluyor, ekmeğimiz oluyor, kalan ekmek artıklarımız oluyor. Zaten artık bunları biliyorsunuz ya. Ben de bizim buralarda atlar dolaşıyor, horozlar dolaşıyor falan. Bir canlıyı etrafımızda gördüğümüz zaman, hatta bazen yürüyüşe çıkınca elimde bir yemek e, böyle azık çantası diyeyim. Azık mı? Ne deniyor ona? Hı. Onunla dolaşıp dolaşırken yolda karşıma çıkanlara vermek için Hansel'le Gretel gibi masal vardır ya, kırıntıları bırakarak gider. Ben de kırıntıları bırakarak kuşlar muşlar yesin. Kırlangıçlar geliyor, çatımda yuvaları var. Ondan sonra köpekti, kediydi, herkese birer bir şeyler. Bitkiler, çiçekler.
Saksı çiçekleri. Bugün size Sandra Bullock'un yirmi sekiz Gün adlı filmini öneriyorum. Güzel bir film, onu seyredin. yirmi sekiz e, Gün filminin konusunda bir yer var. Kadın bağımlı, özet geçeceğim. Konuyu bilin. Hastaneye rehabilitasyona yatıyor ve rehabilitasyondan çıktığında o bağımlılıktan ne zaman ama çok kötü zamanlar geçiriyor. Ve doktor diyor ki <clears throat> senin diyor önce diyor her şeyin normale döndüğünü nasıl anlayacağım diyor. Daha iyiye nasıl gideceğim? Önce diyor evine bir bitki al diyor. Ne zaman diyor bir ilişkiye girebilirim diyor, pardon. O da diyor ki bir ilişkiye girmeden önce, bakın hepinize söylüyorum bunu. Özellikle ilişkisi olmayanlara. Bir ilişkiye girmeden önce diyor bir bitki al diyor, bir çiçek al. Saksı çiçeği al. Ve o saksı çiçeğini öldürmeden üç ay bakman lazım diyor. Yaşatman gerekiyor diyor. Çiçek iyi olmalı, iyi durumda, aldığın durumda veya daha iyi de olmalı. Sonra diyor üç ay sonra hala o bitki yaşıyorsa evcil bir hayvan alman gerekiyor. Kedi, köpek, yani senin bakımına muhtaç, sana ihtiyacı olan, ilgileneceğin, gezdireceğin, yürüteceğin, bakacağın, sev, seveceğin öyle bir canlı. Eğer diyor bir yıl boyunca diyor, bir yıl, bir yıl boyunca diyor o canlı ile birlikte yaşayabilir, ona bakabilir, onun sorumluluğunu taşıyabilirsen ondan sonra artık bir ilişkiye girebilirsin diyor. Sevgili Sandra Bullock kaç tane çiçek öldürüyor üç ay içinde? Alıyor, ya suyu fazla kaçıyor, ya suyu az geliyor, ya güneşe çıkartmıyor, ya köşesini beğenmiyor. Bir şekilde birkaç tane saksı çiçeğini helak ediyor. Sonra bir gün, evet artık bütün koşulları sağlıyor. Güneşiydi, suyuydu, toprağıydı, vitaminiydi, sevgisiydi, bakıyor ona, onunla konuşuyor, ilişki kuruyor çiçekle falan. Bu arada onlar canlı. Bununla da ilgili şeyler anlatacağım. Ondan sonra ve bu canlı seni anlıyor. Yani mesela Mozart'ın Etkisi kitabını size önermiştim. Yine öneriyorum. Bitkilere Mozart dinletmek çok önemli. Hatta hastalara ve hayvanlara da yaşam enerjisi çoğaltan <clears throat> frekansı yüksek. Çünkü dört yüz otuz iki hertz sevgi frekansında yüksek bir frekansta titreşiyor. Şifalandıran bir etkisi de var müzikle şifa. Ve sonra aa, Evcil hayvanını alıyor, köpeğini yaşatıyor. Tabii onda da hatalar yapıyor, koşturuyor, ediyor falan filan. Diyalog çok önemli. Yani onlar bizi duyuyor, duyuyor, duyuyor. Bu kadın ne saçmalıyor demeyin. Etrafınızdaki her şey atomlardan oluşuyor ve atomların bilinci var. Kuantum parçacıkları, kuarklar. Daha başka türlü çok şey anlatılabilir de şimdi anlayacağınız dilden her şey, bu masa atomlardan oluşuyor. Yani şu anda telefon, siz, ben, burası, duvar, her şeyin bir enerjisi var. Ama çiçekler ve bitkiler özellikle bunu çok daha iyi anlıyor. Ve sonuç itibariyle bir yıl boyunca sonra bir ilişkiye başlıyor. Çok güzeldi. Yani bu filmi seyredin, daha detaylı orada anlayacaksınız.